Londra'da pantolonsuz metro günü varmış. İnsanlar kadın erkek kilotlarıyla gelmişler. Yürüyen merdivenlerde ve metronun içinde fotoğraflarda görünüyor ki epey bir katılım var. Şimdi biz bunu fuhuş yapıyorlar ve uyuşturucu kullanıyorlar. Kafayı yemişler. Batı, batı e, dejenerasyonu falan diye algılarız ama bunu anlamak için Parisli, New Yorklu, Tokyolu, Berlinli falan olmak lazım arkadaşlar. Biz bunu anlayacak pozisyonda değiliz. Senin o fuhuş yapıyor dediğin ve kiloduyla metroya gelen adama, kadına parmağının ucuyla bir dokun bakalım hayatın nasıl kayıyor. Burada tecavüz ediyorsun, serbest kalıyorsun. Tamam mı? Sen ondan daha iyisin. Çünkü sen tecavüz ediyorsun, serbest kalabiliyorsun. Ve tecavüz ediyorsun, iyi halden dolayı indirimli ceza alabiliyorsun. Ve tecavüz ediyorsun, af çıkıyor, yarın hapishaneden salını veriyorsun. Ne demek istiyorsun Ayhan? Senin karın kızın yapsa, ya senin karın kızın yapsa bu hemen bu noktaya gelirler. İyi de senin karın kızın yapsa sen içine sindirir misin dediğin Londra'ya gidebilmek için takla atıyorsun, geberiyorsun, dünyanın parasını veriyorsun. Gizli saklı tırların arkasında sağında soluna saklanarak veya gemilerin ambarlarına saklanarak gidiyorsun. Ne olur beni al Londra diyorsun. Hem de hangi pozisyonda? Doktor, mühendis, psikolog, efendim e, aşçı, garson, ayakkabı tamircisi, pilot olarak pilot. Pilotun bile Londra'ya gidebilmek için, doktorun bile Londra'ya gidebilmek için takla atıyor. O beğenmediğin uyuşturucu kullanıyorlar. Efendime fuhuş yapıyorlar hep. Git de bir metroda birine parmakla bir dokun bakalım. Bir dokun bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Saygılar sunuyorum.